Teşekkürler. Çok çok güzel bir gün. Ee, sizleri bu güzel İstanbul'umuzun dünyanın en güzel manzarasında tam da göbeğinden e, selamlıyoruz. Çok değerli Avrupa Birliği'mizin delegasyonu başkan yardımcısı sizlere hitap etti. Tabii e, burada bugün e, bakanlığımızın temsilcileri var, belediye başkanı arkadaşlarım var. Aynı zamanda e, parti, siyasi partilerin temsilcileri var. Ama her şeyden önce İstanbul'umuzun çok güzel hanımefendileri, çok değerli beyefendileri ve çok güzel çocukları bizimle beraber. Hep her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, Avrupa Hareketlilik Haftası iki bin yirmi dört yılı kapanış etkinliği için bir aradayız. Ve e, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına sizleri selamlıyorum. E, elbette çok e, güzel bir etkinlik olacak inanıyorum. iki bin on sekiz yılından bu yana e, Hareketlilik Haftası'nın e, ulusal koordinasyonunu Türkiye Belediyeler Birliği üstleniyor. E, hedefimiz açıkçası biraz alışkanlıklarımızı değiştirmek, şehrin e, daha çok hareketlilikle yaşanmasını sağlamak. E, bu anlamda özellikle yeşil çözümler, yerel kararları daha çok yayanın lehine, insanların lehine almak ve o insanları daha çok dolaşabildikleri bir şehir var etme konusunda sürdürülebilir bir gelecek inşası. Her yıl on altı yirmi iki Eylül tarihleri arasında düzenlenen bu Avrupa e, Hareketlilik Haftası'nı da e, yine bu yıl coşkuyla kutluyor olacağız. Hep birlikteyiz zaten. Farklı etkinlikler yapıldı. Bu tüm yurtta belediyelerimiz e, bu konuda güçlü adımlar atıyor. E, vatandaşlarımıza yönelik hafta boyunca e, teşvik edici, e, insanların sağlığına da e, katkı sunan e, çok değerli hamleler yaptılar. Bu vesileyle e, özellikle birlikte gerçekleştirdiğimiz Avrupa Birliği e, Türkiye delegasyonuna ki az önce e, Başkan Yardımcısı sizlere e, hitap etti. Hepinizin huzurunda onlara da teşekkür etmek istiyorum. Hafta e, kapsamında birçok ilimizde ifade ettiğim gibi e, çalışmalar ve etkinlikler yapıldı, yapılmaya da devam edecek. İnşallah o alışkanlıklar diliyor ve istiyoruz ki hepimizi harekete geçirsin.
Sevgili hemşerilerim, özellikle Hareketlilik Haftası e, ulaşılabilir bir e, şehri güçlendirmesi noktasında yürümeyi, e, bisiklet binmeyi ve e, toplu taşıma kullanmayı teşvik edici çalışmalarımız var. E, ulaşım tercihlerimizde özellikle çevre ve sağlığımıza e, etkilerini e, anlamlı hale getirmek için kent sakinlerinin katılımıyla daha verimli ve daha erişilebilir bir ulaşım sistemi kurmaya gayret ediyoruz. E, bu yönüyle e, İstanbul'un toplu taşımadaki en büyük hamlesinin raylı sistemler olduğunu hepiniz biliyorsunuz. E, ki e, raylı sistemler çevreci bir yatırımdır ama maliyeti yüksek bir yatırımdır. Ama üzülerek söylüyorum, çoğu yerde e, biz özellikle raylı sistemler yatırımlarını açtığımız andan itibaren insanlarımızın bazı alışkanlıklarını değiştirmeyle ilgili e, sıkıntı çekiyoruz. He, e, geçmişten bugüne alışılmış olan e, kapısının önünden e, el atıp minibüse binmeyi veya otobüse binmeyi devam ettirmek istiyorlar ama bu böyle değil. Büyüyen bir şehir ve artık farklı bir nüfusa ki biz bazı konularda, e, bazı hamlelerde ne yazık ki gecikmiş de bir şehiriz. Bu yönüyle diyoruz ki makul mesafede yürüyerek toplu taşımaya erişmenizi talep ediyoruz. Tabii ki yürüyebileceğiniz kaldırımları, konforlu kaldırımları, engelli geçişini sağlayan e, yaya yolculuğunu e, sağlayıcı tedbirleri almak da bizim sorumluluğumuzda. Ama bizim ama ilçe belediyelerinin sorumluluğunda, ama bunları yaptıktan sonra da özellikle e, attığımız adımlarla e, emisyon salınımını azaltan e, bir toplu taşıma sürecini kullanırsanız anlamı var, kullanmazsanız yok. Bu bakımdan her vatandaşımızı daha fazla hareketliliğe, daha fazla adım atmaya buradan teşvik ediyorum. Herhalde yürüyeceğiz değil mi? Tamam, harika. E, bu yılki teması e, paylaşımlı kamusal alanlar gerçekten önemli. E, açıkçası belediyecilik deneyimimle söyleyebilirim ki iyi tasarlanmış ortak alanlar farklı amaçlar için farklı gruplardan insanları aslında bir araya getirerek daha huzurlu, daha paylaşımlı bir şehri hissettiriyor insanlarımıza. Az önce Harem'den buraya gelirken hemen Salacak'ın yeni halini gördüm. Vallahi bayıldım çünkü insanlar yani cıvıl cıvıldı. Ee, daha önce işgal altındaydı ve ne yazık ki kullanılmaz durumdaydı. Ama şu anda hatta o tarafa yürüme yapacağız dedim. Vallahi o kadar kalabalık ki nasıl geçeceksiniz bilmiyorum diye esprisini yaptım. Ama yeter ki paylaşımlı alanlarımız artsın, insanlarımız bir araya gelsin, etkileşimleri Fazlalaşsın. Bu dediğim gibi hem yaşam kalitesini arttıran ama daha çok da insanlarımızın birbirini tanımasını, görmesini, birbirine saygı duymasını, birbirini sevmesini sağlıyor. Aslında bu tür kamusal alanlar, e, iddia ile ifade edeyim, e, sadece o şehrin değil, bizim gibi kocaman büyük şehirlerin, mega şehirlerin oluşturduğu o atmosferin dünya barışına dahi yüksek seviyede katkısı vardır. Onun için ben diyorum ki alabildiğince yeşil alan, alabildiğince kamusal alanlar, meydanlar, bunları yapmaya devam edeceğiz. İnsanlarımızın paylaşımına da sunmaya devam edeceğiz. Tabii e, aynı zamanda aynı zamanda bu bahsettiğim bütün adımları insanların kendilerini davet edilmiş hissettiği, duraklayabileceği ve arkadaşlarıyla buluşabileceği cazip hale gelmelerini de e, sağlamak lazım. E, bu yönüyle işte az önce verdiğim Salacak örneği ve buna benzer birçok örneğimiz e, kullanılmayan, gizliymiş, kapalıymış gibi ya da orayı birine sarıp vermekmiş, bu tarz değil, tam aksine açan, kullanan, insanların lehine kullanan, işte görün mutlaka Eminönü Meydanı'nın yeni halini görün veya Sarayburnu'na e, gidin, Sarayburnu'nun yeni halini görün. E, bu yönüyle sağlıklı alanları hepinizin e, hizmetine sunmaya devam etmeyi kendimize ilke edindik. Tam da bu paylaşımlı kamusal alanlar düşüncesine hizmet eden bir duruş. Tabii e, yine özellikle e, kentsel ulaşım planı kapsamında e, sağlıklı sokaklar uygulamalarıyla insanlarımızı güvenli hissettiren, yayalara ve bisikletlere alan açan, konforla hareket edebilen herkese ait sokakları da e, oluşturmamız değerli. Böylece sokakları sadece geçmek için değil, e, yolları aynı zamanda keyif alarak e, zaman geçirilen canlı alanlar haline getirmeyi de önemsiyoruz. E, bu yönüyle de e, açıkçası ilçe belediyelerimize, e, bazı il belediyelerimize çok değerli görevler düşüyor. E, buradan e, çok uzak değil, kulakları çınlasın. E, Sinem Hanım'a mesaj veriyoruz, değil mi? O da çünkü kendisi burada. Edirne Belediye Başkanımızla iki hanımefendi başkanımızı alalım mı yanımıza önce? Böyle bizimle beraber olsunlar, harika olur. Kendimizi Özlem Hanım, evet.
Hasan abi sen de gel. Hani iki hanımefendi deyip seni unuttum zannetme. Büyükçekmece Belediye Başkanımız da gelsin. Hoş geldiniz başkanım. Evet, ev sahibimiz burada. Edirne Belediye Başkanımız burada. Tabii çok değerli belediyecilikte e, yıllarını vermiş ve özellikle kamusal alanı değerli kılan Hasan Akgün Başkanımız da Büyükçekmece'den gelmiş. Oranın da e, çok özel kamusal alanları var. Son dönemde e, işbirliği içerisinde yaptığımız Büyükçekmece sahilini mutlak gidip görmenizi isterim. Bana göre çok özel bir alan çıktı. Bir başka detay katılımcılık. Tabii e, bu az önce de söyledim. Buraları bir başka tarifi demokrat alanlar. E, buralarda özellikle insanlar e, bir araya geldiklerinde ve aktif rol aldıklarında mekanlar daha da şekilleniyor. E, ve yaşadıkları kentin e, daha iyi olmasına da katkı sunmaları adına bir takım e, metotları devreye sokmak lazım. Burada da e, katılımcılığı teşvik eden bir süreci e, devreye almak her belediye başkanının mutlaka ve mutlaka amacı olmalı. E, tasarımına, işlevine dahil oldukları ortak alanlar olan onların ihtiyaç ve talep ve özlemlerinin e, karşılandığını hissettirmesi lazım. Bu yönüyle e, sürdürülebilir bir kent tasarımını kent sakinleriyle birlikte el ele yürüttüğünde hata yapmaz. Ben bazen diyorum belediye başkanı arkadaşlarıma, eğer siz e, bir yerde karar vermekte zorlanıyorsanız tek kılavuzunuz, kılavuzunuz var, o da gidin vatandaşa söyleyin, sorun, onlar size doğru yolu gösterir. E, <laughs> hep beraberiz. <laughs> Yoruldun mu Mustafa Kemal aşağı mı indi? Görmedim zannetme. İşte böyle Mustafa Kemal gibi bir adam da orada var. Böyle sesini çıkartan, tabii tabii görüyorum. Güzel delikanlılar. Bunlar gençler, çocuklar her bildiğini cesurca söyleyecekler. E, ben size söyleyeyim. Yani iki bin on dörtten beri bana en güzel proje öğütlerini veren vallahi de billahi de çocuklar. Yani ilk defa bir ziyaret yaptığımda, bir yeni seçildiğimde bir ilkokul ziyaretiydi. Okul açılma e, dönemiydi. Ve çocuklar ne istiyorsunuz dediğimde park, yeşil alan, ağaç, Yani bundan daha güzel ne işte meydan, e, spor sahası, e, dünya güzeli. İşte bak pırlanta gibi kızlarımız orada. E, o bakımdan e, bu bağlantıyı ve özellikle demokrasiyi teşvik eden bu tür alanların e, varlığını büyütmek lazım, yaygınlaşmasını sağlamak lazım. E, e, tabii bu ortamlar harekete geçmemizi de sağlıyor. Birbirimizi motive ediyoruz. E, bu Avrupa Hareketlilik Haftası'nın da tam amacı bu. E, umarım Türkiye Belediyeler Birliği'nin de desteğiyle bütün Türkiye'deki yerel yönetimlerin bu duyguya ve bu e, talebe, arzuya karşılık veren bir e, ortamı yaratarak planlı bir çalışmayla e, bütün ülkemizde başarıya ulaşır. E, ulaşımı sürdürülebilir, erişilebilir e, kılmanın, çünkü iklim değişikliğinin getireceği olumsuzluklara karşı da e, açık ve net söyleyeyim büyük bir hizmeti var. Görüyorsunuz artık yağmurlar e, şekli değişti, mevsimlerin şekli değişti. Kuraklık hepimizi korkutuyor, ürkütüyor. Bazen iki ay, üç ay e, hiç yağmur yağmadığında acaba ne oluyor diye birbirimize e, sormaya başlıyoruz. Onun için e, gerçekten bu söylediğimiz her şeyin, zannetmeyin sadece kişisel sağlığınıza, e, insanların birbiriyle olan ilişkisine ya da şehrin düzemin, düzenine, nizamına, huzuruna değil, aynı zamanda kesinlikle bütün iklimin düzelmesine de büyük katkısı var. E, yerel yönetimlerin e, açıkçası çok değerli olduğunu farkındayız. Yerel yönetimler e, bütün insanlara en yakın e, idare, yani kamu e, yönetimi. Bundan dolayı e, bizler yerel yönetimlerin güçlenmesi ve güçlendirilmesi için de yoğun bir çaba içerisinde e, olacağız. Türkiye Belediyeler Birliği e, eliyle e, mutlaka belediyelerin daha güçlü olmasını sağlamak adına değişikliklerin yapılması için büyük gayret göstereceğiz. E, umuyorum e, birlikte sadece daha yaşanabilir, daha sürdürülebilir e, değil, aynı zamanda e, adil yaşam alanları, şehirler ve insanları daha iyi temsil eden kentler hep birlikte tasarlarız. E, ve hep birlikte inşallah e, yaşadığınız şehrin her metrekaresinde kentin, kendinizi o şehre yabancı değil, tam aksine Üsküdar'ın meydanında gezerken sanki ya da dolaşırken evinizin salonundaymış gibi, eviniz gibi hissedeceğiniz şehirler var edelim. Temennimiz bu. Hepinize teşekkür ediyorum. Tüm katılımcıları, bizleri izleyenleri, e, özellikle e, hep beraber çalıştığımız Avrupa Birliği delegasyonuna, e, belediye başkanlarımıza, bütün Türkiye'nin belediye başkanlarına e, İstanbul'dan selam, sevgi, saygı ve başarı diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanımızın ve ilçe belediye başkanlarımızın katılımıyla çok kıymetli bir İSPARK sertifika töreni, mezuniyet sertifika töreni düzenleyeceğiz. Ben Sayın Jurgis Vilčinkas'ı tekrar sahneye davet ediyorum. iki bin yirmi bir yılından beri İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İSPARK ortaklaşa bir sosyal sorumluluk projesi yürütüyorlar ve bisiklet eğitimi okulu, e, projesi devam ediyor. Yaklaşık on beş bin kişiye ücretsiz ve her yaş grubundan on beş bin kişiye ücretsiz bisiklet eğitimleri verildi. iki bin yirmi dört yılında da bin kadar mezunumuz var. Ee, şimdi o mezunlara sertifikalarını teslim edeceğiz. Sayın İSPARK Genel Müdürü Ali Arzuman'ı da ben sahneye davet etmek isterim bu sertifika töreni için. Şimdi mezun olacak olan İSPARK eğitiminden mezun olacak olan isimleri sahneye davet ediyorum. Sayın Füsun Özdemir, Saliha Sarıkaya, Özlem Girit, Oya Kaya, Ayhan Kelam, Şerife Öztürk, Cemal Öztürk, Çınar, Sayın Çınar Öztürk, Nazime Kaba, Kaba Osmanoğlu, Cemile Aygündüz ve Asiye Kuş.
Bir aile fotoğrafı için tüm paydaşlarımızı ve katılımcılarımızı da sahneye davet etmek isteriz.
Değerli İstanbullular, şimdi Arabasız Gün etkinliği kapsamında Sayın Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve ilçe belediye başkanlarımızın da katılımıyla trafiğe kapatılan Salacak sahilinde bir kortej yürüyüşü gerçekleştirilecektir.